Merhaba araba tutkunları. Bugün motorunuzun performansını artırmanın en basit ve etkili yollarından birini keşfedeceğiz. Motorunuzun yeni en iyi arkadaşı burada. Hava filtrelerinden bahsedelim. Hava filtreleri motorunuzun nefes almasını sağlar ve bu da performansını doğrudan etkiler. Kaliteli bir hava filtresi arabanızın performansında büyük fark yaratabilir. Daha iyi hızlanma, daha yüksek beygir gücü ve genel olarak daha pürüzsüz bir sürüş deneyimi sunar. Peki iyi bir filtreyi nasıl anlarsınız? İşte dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar. Öncelikle malzemeye bakın. Kaliteli hava filtreleri daha fazla kir tutan yoğun, sentetik elyaflar kullanır. Bu elyaflar motorunuza giren havayı daha iyi filtreler. Yüksek kaliteli filtreler daha fazla kir tutan yoğun, sentetik elyaflar kullanır. Ardından yapıya dikkat edin. Sağlam bir çerçeve, daha iyi dayanıklılık ve uyum anlamına gelir. Sağlam bir çerçeve, daha iyi dayanıklılık ve uyum anlamına gelir. Pliseleri de unutmayın. Pliseler, filtrenin yüzey alanını artırır ve daha fazla kir yakalar. Daha fazla pli, kirleri yakalamak için daha fazla yüzey alanı demektir. Bunun önemi ne? Daha fazla yüzey alanı, filtrenin daha uzun süre dayanmasını sağlar ve motorunuzun daha temiz hava almasına yardımcı olur. Temiz bir hava filtresi, daha verimli bir motor, daha iyi yakıt ekonomisi ve arabanız için daha uzun ömür anlamına gelir. Kirli bir filtre, motorunuzu zorlar ve yakıt tüketimini artırır. Yükseltmeye hazır mısınız? En kaliteli hava filtreleri için otomotivparcacim.com adresini ziyaret edin. Burada aracınıza en uygun filtreyi bulabilir ve kolayca sipariş verebilirsiniz. Motorunuzu mutlu ve sağlıklı tutun. Düzenli bakım ve kaliteli parçalarla aracınızın performansını en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Unutmayın, iyi bir hava filtresi motorunuzun uzun ömürlü olmasını sağlar.